Merhaba arkadaşlar. Tut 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 fırak fırak. Ya gecenin köründe kim arıyor? Baksana gecenin körü olduğu anlaşılır şundan. Lamba. Bekle. Alo? Alo? Videoda mısın? Evet videodayım. Şimdi senin aradığını da göstereceğim. Rezil edeceğim seni. Ya Allah aşkına bize görsene. Video çekiyorum. Nasıl geleyim Allah aşkına? Tamam ya, video çektikten sonra gene bak. Tamam. Kapat. Tamam. Sinir ya. Sinir ya. Arkadaşlar bir videoyu durdurabilir miyim? Yanlışlıkla 10 saniye sonra videoyu kapatmayı açtım. 6, 5, 4, 3, 2, 1.